Aslında bu bizim en çok zorlandığımız nokta. 16 yıllık bir bölüm olmamıza rağmen toplumun çok büyük bir kısmı maalesef böyle bir bölümün varlığından habersiz. Bunun en önemli nedenlerinden biri de adaylar ve velilerin alışılmış düşünce kalıplarını sürdürerek daha geleneksel mühendislik alanlarına yönelmeleri. Polimer malzeme mühendisliği ülkemizde görece yeni gibi görünse de dünya genelinde aslında uzun yıllardır gelişen ve uygulama alanında sürekli artan bir mühendislik dalı. Bölümümüz 2009 yılında Polimer Mühendisliği ismiyle kuruldu. Fakat YÖK kararıyla daha sonra ismi Polimer Malzeme Mühendisliği olarak değişti. Bu değişiklikle alanın hem malzeme bilimiyle hem de mühendislikle ne kadar entegre çalıştığını daha iyi ifade ediyoruz artık. Bugüne kadar lisans ve lisansüstü düzeyde 450'nin üzerinde mezun verdik. Yani artık güçlü bir mezun ağına sahip, köklü ve gelişen bir bölümden söz ediyoruz.
Polimer malzeme mühendisliği çok disiplinli bir yapıya sahip. Kimya mühendisinden malzeme bilimine, makine mühendisinden biyomühendisliğe kadar pek çok alanın birleştiği hibrit bir mühendislik dalı. Bu özelliğiyle polimer malzeme mühendisliği klasik mühendisliklerden ayrılmakta. Biz bu bölümde öğrencilere yalnızca teorik bilgi değil, aynı zamanda uygulamaya yönelik beceriler de kazandırıyoruz. Polimer kelimesi çoğu kişi için yabancı bir kavram olsa da aslında hayatımızın her alanında iç içe olduğumuz malzemeler. Günlük hayatta plastikler, kauçuklar ve kompozitler olarak adlandırsak da polimerler bunun çok daha ötesinde. Polimerler yalnızca günlük hayatın değil, havacılık ve sağlık gibi ileri teknolojiler barındıran sektörlerin temel bileşeni haline gelmiş durumda. Bu da öğrencilerimize çok geniş bir vizyon sunuyor.
Kısaca söylemek gerekirse geleceği tasarlarlar. Polimer malzeme mühendisleri yeni ürünler geliştirir, bu ürünlerin üretim süreçlerini optimize eder, sürdürülebilir ve geri dönüştürülebilir malzemeler üzerine çalışırlar. Aynı zamanda kalite kontrol, proses geliştirme, çevresel etkilerin azaltılması gibi birçok kritik süreçte de görev alırlar. Örneğin bir otomobilin hafifletilmesi için kullanılan yüksek performanslı plastikler ya da yapay bir organın üretiminde kullanılan biyopolimerler polimer malzeme mühendislerinin işidir. Yani hem inovasyonun hem de endüstrinin merkezindeyiz.
Bu alandaki en büyük avantajlarımızdan biri de mezunlarımızın neredeyse her sektörde kendilerine yer bulabilmesi. Havacılıktan savunma sanayine, otomotivden beyaz eşyaya, sağlık, medikal, ambalaj, boya, yapıştırıcı, tekstil, inşaat ve enerji gibi sektörlerde çok geniş bir yelpazede çalışabiliyorlar. Üstelik sadece üretim değil, Ar-Ge tasarım, kalite kontrol, satış pazarlama ve danışmanlık gibi farklı departmanlarda da görev alabiliyorlar. Bu çeşitlilik mezunlarımızın iş hayatında hem esnek hem de güçlü bir kariyer planı oluşturmasına olanak tanıyor.
Aslında mezun olan birine sorulabilecek en önemli soru da bu. Bu yıl geçen seneye göre 1 milyon daha az aday üniversite sınavına başvuruda bulunmuş durumda. Geçen sene ise 500 bin aday başvurduğu halde sınava girmemiş, 1 milyonu da tercih yapmamış. Bunun başlıca nedeni gençlerin mezun olduktan sonra iş bulma konusunda ümitsizliğe düşmüş olmaları. Bu bağlamda bizim en gurur duyduğumuz noktalardan biri de mezunlarımızın kısa sürede kolayca iş bulabilmeleri. Bu başarı hem sektörün ihtiyaçlarına uygun bir eğitim programımız olmasından hem de öğrencilerimizi yalnızca teknik anlamda değil, sosyal ve kişisel gelişim açısından da desteklememizden kaynaklanıyor. Mezunlarımızdan bazıları Türkiye'nin önde gelen sanayi kuruluşlarında çalışırken bazıları kendi girişimlerini kurdular veya yurt dışında kariyerlerine devam ediyorlar.
Eğitim dilimiz %100 Türkçe. Öğrencilerimiz mühendislik fakültesinde 4 yıllık bir eğitim alıyorlar. Bu da teknik bilgilerin daha iyi anlaşılmasını ve özümsenmesini sağlıyor. Programımızda temel mühendislik derslerinin yanı sıra polimer kimyası, üretim teknikleri, 3 boyutlu tasarım ve üretim, kompozit teknolojileri gibi güncel ve sektörle birebir örtüşen seçmeli ve zorunlu derslerimiz bulunuyor. Ayrıca girişimcilik, proje yönetimi gibi kişisel ve mesleki gelişimi destekleyen derslerle öğrencilerimizi iş dünyasına hazır hale getiriyoruz. Sürekli güncellenen müfredatımız sayesinde mezunlarımızın çağın gereksinimlerine kolaylıkla ayak uydurmasını sağlıyoruz bu şekilde.
Kesinlikle var. Polimer sektörü küresel ölçekte dev şirketlerin faaliyet gösterdiği bir alan. Bu sayede mezunlarımız dünyanın farklı yerlerinde iş bulma şansına sahipler. Ayrıca bölümümüz akademik anlamda da oldukça güçlü. Polimer bilimi uluslararası literatürde yoğun yayın yapılan alanlardan bir tanesi. Bu da öğrencilerimize hem yurt içinde hem de yurt dışında yüksek lisans ve doktora yapma şansı sağlıyor. Mezunlarımız arasında şu anda Amerika, İtalya, Almanya ve Kanada gibi ülkelerde çalışanlar ve akademik kariyer yapanlar da var. Ayrıca öğrencilerimiz lisans eğitimi sırasında Erasmus imkanlarından da faydalanabiliyorlar.
Söylediğimiz gibi iş bulma oranımız çoğu meslekle kıyaslandığında çok yüksek. Mezunlarımız birçok mühendis gibi temel bir maaşla işe başlıyorlar. Fakat diğer mühendisliklerde yükselmek için oldukça uzun süreler gerekiyorken polimer malzeme mühendisleri bu konuda oldukça şanslılar. Sektörde polimer alanında uzman mühendislere duyulan ihtiyaç sayesinde kısa sürede yükselebiliyorlar. Mezunlarımızdan aldığımız geri bildirimlere göre kazanılan tecrübe arttıkça maaşlar diğer sektörlere kıyasla daha yüksek olabilmekte. Tabii ki bu durum kişinin kendini geliştirmesine, çalışma azmine ve seçeceği sektöre göre değişiklik gösteriyor.